Nuss ameliyatı nedir? E, merhaba, ben Doçent Doktor Erkan Yıldırım, göğüs cerrahıyım. Nuss ameliyatı, pektus ekskavatum dediğimiz kunduracı göğsü ya da içeriye çökük e, göğüs olan hastalarda uyguladığımız bir kapalı düzeltme ameliyatıdır. Bu ameliyattan önce hastalardan biz bir tomografi istiyoruz. Derinliğin e, derecesine bakıyoruz, Haller indeksine. Burada Haller indeksi üç ve üzerindeyse, özellikle üç buçuğun üzerindeyse bu derinliğin yüksek olduğunu, kalbe basının yüksek olabileceğini, solunum kapasitesinin düşük olabileceğini düşünüyoruz. Ve bu hastaları biz ameliyattan önce mutlaka solunum fonksiyon testi, ekokardiyografi ve E K G, e, akciğer filminin ve tomografinin yanında çektiriyoruz. E, bu sonuçlarla hastaya bu Nuss ameliyatını öneriyoruz. Kapalı bir ameliyat, genel anestezi altında yapılan bir ameliyat, e, ortalama bir bir buçuk saat süren bir ameliyat. Burada yaptığımız şey deformitenin en çökük yerinden altından geçecek şekilde bir Lorenz bar hazırlıyoruz. O Lorenz barın hastaya göre şekillendiriyoruz ve onu iman tahtasının altından geçirerek öne çevirdiğimizde iman tahtasını düzeltmiş oluyoruz. Ve yanlarda e, tespit ediyoruz kaburgalara. E, bu şekilde hastalar hastanede ortalama dört beş gün kalıyor. E, ameliyat süremizi söylemiştim, bir bir buçuk saat civarında. E, yüzde seksen tek bar kullanıyoruz ama bazı hastalarda iri, güçlü, yaşı ileri hastalarda ve göğüs kafesi sert olan, e, rigiditesi fazla olan hastalarda iki bar, bazen üç bar kullanıyoruz çok nadiren. E, bu barlar yerinde üç sene kalıyor. üç sene sonunda hastalar tekrar davet ediliyor ve kısa bir ameliyatla yirmi dakikalık, yarım saatlik o bar çıkartılıyor. Bunun başarı oranı yüzde doksan beşin üzerinde ve hasta memnuniyeti gerçekten çok yüksek ve göğüs kafesindeki kemik ve kıkırdak yapıyı da yeniden şekillendirdiği için hem kalp hem akciğer fonksiyonları da iyileşme gösteriyor. Daha sonraki performanslarını gün içindeki sportif veya normal hayattaki performanslarını da fiziksel anlamda arttıran bir durum yaratıyor. Ve bu da hem bizi memnun ediyor hem hastalarımızı memnun ediyor. Eğer bu tür bir deformiteniz varsa, kunduracı göğsü, çökük göğüs, lütfen çekinmeden bizimle iletişime geçin. Bu ameliyatın sizin için uygun olup olmadığını birlikte değerlendirelim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler.